Bugünkü dersimizde hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle transformatörlerin çalışma prensibine bakacağız. Buraya ben ideal bir transformatör çizdim. Sembol olarak böyle gösteriliyor. Primer kısmı, birincil kısım, sekonder kısmı, ikincil kısım, V bir gerilimi, primer kısmı gerilimi, I bir akımı, primer akımı, N bir primer kısmı sarım, N iki sekonder kısmı sarım sayısı, I iki sekonder kısmı akımı, V iki de sekonder gerilimi. Şimdi şunu söyleyeyim. Transformatörler enerji dönüşümü yapmazlar. Enerji transferi yaparlar. Yani ne demek istiyorum? Primer kısmı elektriksel bir enerji uygularsak sekonder kısmında mekanik enerji elde etmeyiz. Ne elde ederiz peki? Yine elektriksel enerji elde ederiz. Bundan dolayıdır ki transformatörler enerji dönüşümü yapmazlar. Enerji transferi yaparlar. Transformatörler Faraday yasası gereği çalışır. Yani şunu demek istiyorum. Faraday yasası şöyle diyor. Eğer değişken bir manyetik akı içinde bir iletken varsa burada bir gerilim endüklenir. Yani Faraday yasasının söylediği şeyin formülü biçimi şöyle. V eşittir eksi d phi bölü dt. Yani buradaki manyetik akının zamana göre türevi. Bu da neye gösteriyor? Eğer akı sabitse burada gerilim indikle, burada gerilim endüklenmez. Eğer akı değişken ise, zamana göre değişiyorsa gerilim indüklenir. Bundan dolayıdır ki transformatörler doğru akımda çalışmazlar. Doğru akımda manyetik akı sabit olduğu için türevi sıfırdır. Bu yüzden transformatörler de doğru akımda çalışmazlar. Alternatif akımda çalışırlar. Ee, ideal transformatör olduğu için herhangi bir kayıp söz konusu değil. Kayıp yoktur. Kayıp olmadığı için giriş gücü eşittir çıkış gücüdür. Yani primer gücü eşittir sekonder gücüdür. Onu da yazacak olursam S bir eşittir S iki V bir çarpı I bir eşittir V iki çarpı I iki V bir bölü V iki I iki bölü I bir, o da eşittir N bir bölü N iki.
Bu denklem de buradan çıkar. Burada görüldüğü üzere transformatörlerin çalışması Faraday yasası gereğidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.